Ya yanma zaten, niye boş ver. Gelmesin. Utanırım. Utanıyorum. Yanma. Şimdi arkadaşlar.
Benim evimdeki bardak sizin evinizde yok.
Hmm,
Orospunun çocuğu. <laughs>
arkadaşlar zor ne zaman gireceğiz? Tabii ki arkadaşlar sonraki oyunda.
Ya bu Arel'i bir gün döveceğim ama neyse.
Pardon. Neyse dur. Dur. Dur şaka oynarken benim mimikleri görürsün artık kanka.
Ee, kabul ettim. Eray. Arel
Abi ne olur gel Giray
Kanka.
gelecek mi sen de?
gel.
Geliyorum geliyorum ya.
Ha geliyor, okey.
Pardon.
Gel bekletme ananı sikerim seni.
Aaaa!
Otistik herif.
Dur bekle kanka. Heh tamam.
Aaaa!
Ya otizmli spor.
Şimdi gel şimdi gel. Şimdi gel.
<laughs> O, o dedim spor.
Tamam.
Kanka davet atmayanlar Enes Batur diyarlarına gider.
Giray sen davet etsene kanka.
Giray gelmedi ki kanka. Giray galiba oynamak istemiyor bizden.
Atsana oğlum.
Giray girmek istemiyorum.
At at at.
Giray girmek istemiyorum.
Ee, haddini bildiririm, haddini bildiririm, haddini bildiririm.
Hadi başla, hadi başla. Oğlum Eray satıyor ya, başlamıyor.
Kanka bak Eren yüzünü bak.
Hazır verin de başlatayım. Amına soktuklarım.
Bak Eren'in sadece gözünü görüyorum.
Ya İbne başlat.
Eren'in sadece gözünü görüyorum.
Anın.
Yüzünü göremiyorum. Ya mal Eray'a bak.
Eray harbi çevir la kameranı. Bu ne amına? Evet arkadaşlar, bir gün sizlerle birlikte facecam'li anneli babalı yayın.
Bu ara facecam nerede kanka?
Aga ben facecam alacağım da götüme mi sokacağım diye düşünüyorum. Nereye takacağım bilmiyorum.
Şu an yayında gö görü konuşmuyorum lan. Siktirin gidin. Pardon.
<laughs>
Kanka. Allah. Birdir. Ne diyeyim şimdi kanka, bir şey diyesim kalmadı.
Allah birdir mi diyesin geldi amına.
Ayranımızı içelim. Birbirimize <laughs> şey sikelim. Dur, ayran var mı lan? Yoktur ya şimdi.
Ya Eray kameranı çevir.
Eray Allah'ım.
Eray şey kanka. Sana dedim ki yapma amına.
Oğlum mal mısınız amına koyayım? Dümdüz görüyorsunuz bunu işte.
Böyle gözüküyor Eray. Eray benim, biz böyle görüyoruz seni.
Please help me brother. Please help me.
Hatta şöyle kanka.
<laughs> Efendim kanka? <laughs> Kanka benim mimikler nasıl? Benim mimikler çok iyi. <laughs> Kanka ben okulda böyleyim ya.
Hmm, tövbe ananı. I just wanna be your girlfriend.
Ee, kızlara bakalım. Buradan kızlara bakalım. Ee, oh my god, bu kızı beğenirim. Beğendim.
Herkese selam, ben Selanik. Bu da Ezikut.
Abbas'ın yüzünü ilk kez paylaştı. UEFA Avrupa Ligi Dinamo Zagreb üç bir Fenerbahçe sikti. Allah.
Ne oluyor? Kanka. Bunlar nasıl haber oğlum? Ne?
Ne diyor oğlum?
İso Fenerbahçe'ye katılacak. Ne? Ne diyor?
Ben de mi yayın açsam ya?
Evet, beni de batırsınlar kanka.
Ben de mi yayın? Ben saat yedide açacağım yayını.
Yok direkt şimdi aç lan.
Eray sen yayın açma. Eray bak sen yayın açtın.
on dört, on sekiz on dört oğlum zaten yayın açsana.
Oğlum kick ban şey olmadı mı?
Ki hiçbir zaman banlanmadı oğlum.
Kick kapanmadı mı?
Yo.
İso yayın aç. E, İso yayınına bakacağım da. Nasıl bakıyoruz?
Şimdi güncelle şunu da. Onunla bana laf et.
Kanka Eray yayında Combat iz-, izlemiş. Amına koy.
Combat e, telif atıyor değil mi?
Kanka o yayın sadece sadece sohbet yayını.
Sadece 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 sohbet yayını.
Sadece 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 sohbet yayını.
Bak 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 Eray böyle bak Eray böyle. Bak sadece sadece sohbet yayını. Alırsın masa sallar.
Ye- Anışkin bak. Yayın geldi. Dık dık dık. Açtım yayını bu arada.
Ananı sikeyim. Bacını sikeyim. Ölünü sikeyim. Dirini sikeyim. Ezberçim. İso babanı seviyorsan altında.
Yayın mı kapandı ya? Ne oldu? Yo, yayını çık.
Aga yani LoL oynamayanlar da ne bileyim. I just wanna be your girlfriend.
I hate skibidi toilet. Bak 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 nasıl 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 ama bak benim mimikleri göremezsiniz arkadaşlar. Baba geldi. Her yaştan kişi onu bekliyor. Ne? Kanka bu arada İso İso İso. Kanka profilimle uyumlu olmadı mı? İsim yetimhane koruyucusu. Baksana Discord.
Yapacağın işe sıçayım Arel yani.
Her yaştan kişi. <laughs> Kanka okulda herkes ben ya- mesela tatlıya yazıldığım zaman parantez içinde İsa yazıyorlar. Yani kanka sınıf bile artık kabulleniyor. Buradan arkadaşlar dostlarıma sesleniyorum. Ananı sikeyim, bacını sikeyim, ölünü sikeyim, dilini sikeyim. Ha bu arada ben şakomatik oyuncusuyumdur İsa. Onu söyleyelim yayında yani. Pardon. Biraz gaz, <laughs> gaz birikmişti arkadaşlar, çok özür dilerim.
Beyler yayındayız şu an. Niye hiç kimse konuşmuyor?
Kanka çünkü oyun başlamadı. Tapa gittim ben.
Oğlum başladı oyun.
Kanka çünkü oyun başladı.
Mal amına koyayım. Bu Eray'ı alsak var ya.
Dur be.
Eray'ın cesedini kim kabul eder ki?
Bab
Amerika bile kabul etmez kanka. Görürsün sanır.
Ara sen niye çıktın lan?
Bu arada kick bu ara... Kanka ya peder geldi eve.
Aa, pederin
Şey ya peder dediğim bu ara kilisedeki peder değil. Baba mesela kilisedeki peder kelimesi baba olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Neyse daha doğrusu baba protor geldi. <laughs> Ya kral geldi. Evin reis, evin direği geldi kanka. O yüzden maalesef yapamam. Açamam kamerayı. İkide bir odama girdiği için olmaz, yapamam.
evin dream'i geldi.
Kanka evin direği sonuçta kanka. Bütün parayı o getiriyor.
Oğlum zaten biz göreceğiz oğlum, yayına gitmiyor pi şey.
Ha, ya öyle işte kanka. Ben utanıyorum. Utanıyorum kanka. Çok utanıyorum kanka. <laughs> Kanka.
Şu aramayı kapatsana kanka.
E, jungle bu ara diff, jungle diff atar mısınız beyler? Ha, ben engelledim direkt ya. Jungle, jungle. Joe Biden. Joe Biden. Joe Biden.
Ya sus gerizekalı, yayını kapattın yani şimdi. Mal mısın oğlum? Böyle siyasi şeyler, yok dini şeyler söylemesene onu.
Abi bu ne ara ya?
Nasıl?
Bu, bu kim oğlum? Bu hangi karakter amına?
Kanka.
Master Yi kanka.
Vallahi yayını hiç sevmiyorum.
Aa, Ma Master Yi mi lan bu? Ne tipsiz amına.
Evet.
Biz niye yayınlaştık bu ara? Ben niye tek başıma kaldım?
Canım istedi çünkü. Sana ne oğlum?
LoL yayın, LoL yayını izleniyor.
Sen niye böyle şey oldun böyle ya?
Evet. Ha, bir izleniyor mesela ben şu an. O da benim büyük ihtimal. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Mal.
Ne oluyor?
<laughs> Arka tampondan sesler geldi.
Geri zekalı bütün minyonları almama izin verdin ya.
Kanka amacı zaten seni sik.
Kanka onu yapması gerekiyor. Minyonları vermeyecek adama. Set gelişim Master Yi'nin anasını korusunu böyle yer.
Kanka ezber içine.
Bacısına da atlar da neyse.
Diyeceğim zaten.
Arel mal galiba ya. Valla mutelesim geldi şimdi.
Aldım aldım aldım. Kolay S S S kolaydı efendim. Kolaydı bu ara, aldım.
Acaba Arel'i mutelesem mi ya?
Arkada yayına bak.
Al işte, al işte, al işte.
Şu an chat'i okuyamıyorum.
Kanka sen de beni her gün muteliyorsun kanka. Bir gün laf mutelemediğin gün yok.
Kanka <laughs> yapıyorsun çünkü bu ne amına.
Kanka sen de Skibidi Tuvalet söylüyor. Şey, e, Brino söylüyor.
En azından ben şarkı söylüyorum İbne. Niye ikinci sınıflar gibi?
Ben de şarkı söylüyorum. Arka tom.
Hayır, bir de tükürüyor o anda.
Burada sokaklar fazlacılar kovalar
Böyle gok
Yürümüyorum bu ara, yalan
memurlar.
gok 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 yes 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 dip dibi dip dip dibi di W.
bilgi. Sen benim babam mühendis mi? Gibi W W.
Hem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar.
Aga ben Kick'te mi açsam lan yayını acaba?
Arkadaşlar sen
Kick'te aç kanka, daha çok
Çünkü
nereden açıyorsun yayını?
izlenir.
Kick'te öne çıkıyor. Burada hiç.
Sen nerede izliyorsun? Yapıyorsun ki yayını?
YouTube amca bana kızıyor şu an şey hiç. Oğlum beş aydır yoksun, şimdi mi video atıyorsun, yayın açıyorsun?
<laughs> Şey böyle sinirli değil mi? Böyle masaya vuruyor.
<laughs> Bu Türk sokaklarından Suriyeli görmek istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Oğlum iki kişi izliyor yayını, bir kişi daha izliyor benim ama.
Ben
Eray taksi Eray taksici Erkan.
ben şu an bir kişi izliyor kanka, çok zekiyim.
Taksici Ergun. <chuckles> Taksici Ergun.
Ya YouTube'dakini kapatıp e, Kick'e açacağım ya, bununla değil.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada?
Kanka ismi YouTube.
Kanka Kick'i ayarlaman lazım önce. Direkt YouTube'dan geçme Kick'e.
Tak tak tak.
Şu yayını bitir önce.
Abi yapma.
Acaba Kick'te de mi yayın açsam bir an? Yok amına.
Taksici Ergun, taksici Ergun, taksici Ergun.
Kanka Hazreti Master Yi bana dalmayı denedi ama ben onun anasını s**.
Kanka bu isim ne ya? Hayır Yusuf espri.
Anan kanka, anan sus bir.
<laughs> Al.
Allah Allah ya, ne konuştu bu?
İşte Warwick mi? Okey.
Çok özür dilerim.
Babam Warwick.
Evet var. Allah kahretsin.
Lan Warwick mi diye sordum sadece.